Arkadaşlar, bildiğiniz gibi 2022'ye geçmemiz çok az kaldı. Ve ben bunun için çok mutlu ve heyecanlı olduğum için ve bir yandan da Noel'i kutlayacağız ki biz kutlamıyoruz. O yüzden 2020'ye geçtiğimiz için aileme şöyle bir şey yapmak istedim. Şunu kardeşim resim çizdi. Ben, kardeşim, annem, babam var. Şurada da 2022 hoş geldin yazıyor. Arkadaşlar, bunun içine su dolduracağım. Sim atacağım. Karıştıracağım ve vereceğim. Suya dayanıyorlar. O yüzden iyi olduğu için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Normalde ben sürekli resim falan çizerim. Artık resim çizmekten bıktığım için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu kalpten de benden size gelsin. İşte bu kadar. Neden bunu attığımı bilmiyorum ama çok istedi canım. Her neyse, sizce güzel olur mu arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama büyük ihtimal yorumlar kapalı olacağı için bir dahaki videoma yorumunu yazarsınız. Hadi sizi öptüm. Bay bay.